İbrahim İbni Şeyban demiş ki arkadaşlar, Kunna la nashabu men yekul na'li. Biz demiş, benim, iyi dinleyin bakın gençler. Demiş ki biz benim diyen kişiyle gezmezdik, arkadaşlık etmezdik. Benim ayakkabım nerede demiş biri ya. Demişler ki bu bizimle arkadaşlık edemez. Benim yok. Bizim var ya. Müslümanın malını herkesin ortağı olduğu malı. Bizimki nerede? Benim dedin mi o zaman ne oluyor? Allah muhafaza eylesin. Belli bir zaman sonra işte benimden imi dağıtıyorsun, mimden imi dağıtıyorsun, ondan sonra ben oluyorum. Ben, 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 ben. Ondan sonra bir de bakayım adam şeytanın sıfatına bürünmüş ya. Çünkü o da ne dedi? Ben dedi ya. O da ben dedi ya. Cüneyd-i Bağdadi'nin üstazlarından bir tanesi. Sahibtu akvamen bil Basrati fe ekrumuni. Diyor ki Basra'da bir toplulukla arkadaşlık ettim. Onlarla oturdum, kalktım, yedim, içtim. Bana acayip ikramda bulundular. Cüneyd-i Bağdadi'nin hocası. Fekultu merreten li ba'dihim eyne izari. Bir gün diyor ya benim gömleğim nerede diye sordum. Fasakattu min ayuni. Gözlerimden, her hepsinin gözünden düştüm diyor. Bak ben deyince diyor.